Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamkat reçeli yapacağım. Diğer adıyla kumkuat meyvesi. bir kilogram kamkat meyvemiz var. Bunu bol miktarda bir su içerisinde on dakika boyunca haşlıyoruz. Bu yöntemle acısını çıkartacağız. Haşlandıktan sonra suyunu süzüyoruz. Ve yaklaşık üç saat boyunca her yarım saatte bir suyunu değiştirmek üzere suya ıslıyoruz. Kamkat ağaçtan ziyade, büyük bir ağaçtan ziyade saksılarda yetişebilecek kadar küçük bir ağaç arkadaşlar. Meyveler de küçük gördüğünüz üzere. üç saatin sonunda beş su bardağı şeker ve beş su bardağı suyu bir tencerede beş dakika kadar kaynatıyoruz ve acısını çıkardığımız kamkat meyvelerini ilave ediyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyoruz. Bu reçelin daha parlak olmasını sağlayacaktır. Yarım saat kadar kaynatıyoruz. Evet, şerbetini test ediyoruz. Daha sonra üzerine yarım limon suyu ve sekiz on tane de karanfil atıyoruz. on beş dakika daha kaynattıktan sonra reçelimiz olacaktır. Evet, çok farklı güzel bir tadı var. Denemek isteyenler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.